Şimdi çok güzel bir başka proje anlatacağız. Onaranlar Kulübü. Artık çok önemli, var olan ürünlerimizi, var olan, sahip olduğumuz her şeyi onarmamız lazım, kurtarmamız lazım. Çevrenin verdiği alarma kulak tıkamamamız lazım. Üretme, onarma ve paylaşma odağında sosyal fayda projeleri geliştiren bir sosyal girişim. Kendilerini böyle tanımlıyorlar Onaranlar Kulübü. Hemen bir tanıtım filmini alalım. Sonra da dinleyelim ne şahane işler yaptıklarını hep birlikte. Bu saatte ihtiyacımız olan bir ritimdi müzikteki ve gördüğümüz bütün o gençlerin yaptığı eylemler de son derece önemli. Şehri güzelleştirmek, şehri onarmak, evimizi onarmak, hayatımızı onarmak. Bunlar çok önemli. Onaranlar Kulübü Proje Koordinatörü Aytekin Gezici. Sahneye alalım Aytekin Bey'i ve sahneyi, dijital sahnemizi ona bırakalım.
Selamlar, Aytekin ben. Ee, Onaranlar Kulübü'nde projeler yöneticisi olarak çalışıyorum.
Geldim.
Ee, direkt sunumla başlayayım isterseniz, böyle e, süremizi de verimli kullanmak adına. Onaranlar Kulübü e, iki bin on altı yılında e, üç boyutlu yazıcı teknolojisini aslında sosyal faydaya nasıl dönüştürebiliriz'i e, konuşurken, düşünürken çıkan bir e, gönüllüler topluluğuydu aslında.
Evet, tamam.
E, şu anki geldiğimiz nokta aslında kendimizi sosyal girişim olarak tanımlıyoruz. E, baktığımızda her şeyin bir tanımı olduğu gibi Onaranlar Kulübü'nün de bir tanımı var. E, ona, onarma, üretme ve paylaşma odağında sosyal fayda projeleri geliştiren bir sosyal girişimimiz aslında. Amacımız katılımcılık, kapsayıcılık ve sürdürülebilirlik ilkeleriyle yaşadığımız alanlarda aidiyetimizi, aidiyetimizi arttıracak e, ve birlikte iyileşmek. E, bunu hedefliyoruz aslında. Çünkü böyle e, yaşadığımız şehirlerden çok fazla soyutlandık, çok fazla evlerimize çekildik. Kendi yaşadığımız çevre ve sokak için genelde bir şeyler yapmıyoruz. Biz de biraz daha bunun karşısında durup yaşadığımız yerleri iyileştirmek. Bunu yaparken hep birlikte iyileştirmeyi hedefliyoruz.
E, nasıl çalışıyor Onaranlar Kulübü dediğimiz şey? Onaranlar Kulübü yine e, U N D P'nin sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden biri olan sürdürülebilir şehirler ve topluluklar hedefine hizmet edecek şekilde çalışıyor. E, biz bu e, bunun haricinde de e, e, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin birçok şeyini de savunuyoruz aynı zamanda. E, bu doğrultuda, bu, yani Onaranlar Kulübü doğrultusunda kişisel ve e, kolektif aksiyon almanın önemini vurgular. Katılımcılık, kapsayıcılık ve sürdürülebilir ilkeler doğrultusunda sosyal fayda geliştiren kurum, yerel yönetim ve gönüllülerle birlikte çalışıyoruz. Burada biraz şey önemli. E, çünkü Türkiye'de baktığımızda işte hem yani yerel yönetimleri hem özel sektörü hem de gönüllüleri böyle dahil edip birlikte iş yapan, sokakta birlikte sosyal fayda sağlamayı hedefleyen çok fazla e, bir grup yok aslında. E, onun için burada biz kendimizi biraz değerli görüyoruz. E, Nasıl çalışıyor aslında bu sistem, neyle ilerliyor derken aslında sokak ve insan arasında diyalog kurmayı hedefliyoruz. Bunu yaparken dört farklı e, yöntem izliyoruz aslında. Sokak müdahaleleri dediğimiz aslında böyle sokakta aksiyonu ilk başladığımız Onaranlar Kulübü iki bin on altıda başlarken ilk sokak müdahaleleriyle başladık aslında. Yaşadığımız yerlere aidiyetimizi arttıracak sanat ve tasarım fonksiyonları e, odaklı sokak müdahaleleriyle gerçekleştiriyoruz aslında. Şöyle şeyler oluyor. E, bir telefon kulübesini, o çok böyle ilan panosuna dönmüş telefon kulübelerini, oralarının sağını solunu temizleyip boyayıp e, çiçek üç boyutlu yazıcıdan çıkarttığımız saksıları, çiçekler ekip bunları konumlandırıyoruz. Ya da işte kırılan bir sokak kaldırımındaki babayın e, onu sıfırdan değiştirmek, e, bir tüketime e, gitmek yerine oraya biz entegre bir şey üretip onu konumlandırıyoruz. Ya da e, yürüdüğümüz sokaklarda yağmur akıtma boruları var. E, yürürken hep ayaklarımızı ıslatıp acaba bu suyu daha esprili bir şekilde nasıl durdurabiliriz derken şuradaki örnekle aslında oluyor. Farkındalık ve kapasite arttırıcı e, projeler de gerçekleştiriyoruz. Farkındalık ve kapasite arttırıcı projelerde aslında bunlar. Bunların örneklerini de zaten ilerleyen slaytlarda gösteriyor olacağım. Ve yaratıcı yönlendirme çalışmaları yapıyoruz. Bunları da e, var olan kitlelere aslında e, çalıştığımız birlikte hem gönüllülere hem de işte bizi takip eden insanlara hem kendini yap kültürünü hem de maker kültürünü biraz daha pratik deneyim alanlarını kurguluyoruz. Yani Onaranlar Kulübü'ne katılmış bir genç, bir gönüllü, e, yaş farkı hiç fark etmeksizin kişiler hem bir maker kültürünü öğreniyor hem de kendini yap farkındalığını kazanıyor. Çünkü e, çok böyle fazla üretim hedefli, odaklı olduğumuzdan dolayı kendimiz için böyle bir şeyleri üretemiyoruz ama çok basit yöntemlerle kendimiz için bir şeyler yapabiliyoruz. E, son olarak bir de aslında kamusal alan dönüşümleri yapıyoruz. Böyle çok e, işte atıl durumda olan e, parkları, bahçeleri, meydanları e, kendi mizacımızda ve özel sektör gönüllülerinin desteğiyle aslında biraz daha şey yapıyoruz. Burayı biraz yeniden ele alıp e, renove ediyoruz.
E, baktığımızda bunlar sokak müdahaleleri örnekleri. E, işte şurada bir e, apartmanın eski e, borusu var. Buradan su tahliyesi sağlanan bir boru. E, artık atıl durumda kullanılmıyor. Buradan böyle bulmaktansa biz bu şekildeki üç D printer'dan çıkarttığımız e, karakteri buraya yerleştirebiliyoruz. Ya da bir işte park yapmasınlar diye yapılan bir e, babayı bu şekilde çevirebiliyoruz ya da bir doğalgaz kutusunu. Bunlar aslında sokak müdahalelerine örnek. Bunlar da e, kapasite geliştirici farkındalık yaratan projeler. E, pandemiyle birlikte aslında böyle e, bunu şu içgörüden gördük. Pandemiyle birlikte böyle e, kafelere gidip oturmak biraz zorlaştığı için kafelerin etrafında böyle sosyal açık alanlarda insanlar sosyalleşiyordu. E, şu ortadaki direk aslında böyle kullanılmayan bir elektrik direği ve şurasının hemen bir kafe var. İnsanlar burada toplanıyor ama kahve alırken kahvesini koyabilecek herhangi bir alanı yok. Biz buranın buradaki içgörüyü görüp aslında buraya bir e, masa hizmeti edecek bir e, sokak yerleştirmesi yapıyoruz. Ya da işte park yapılmasın diye konan bir mantar babayı e, daha böyle konforlu hale getirerek aslında bir oturma birimi yapabiliyoruz. Ya da bir atıl kalmış bir çiçek saksılığını e, orada yine bir oturma birimi, sosyalleşme birimine çeviriyoruz. Ya da işte hiçbir anlamı olmayan şuradaki beton kütleyi bir kedi yuvasına çevirebiliyoruz. Bunları böyle hem insanlara ilham olmak hem de farkındalık yaratmak için yaptığımız projeler aslında. E, kapısı, e, bu biraz daha işte kamusal alandaki böyle işte gönüllüleri de kattığımız e, ve üretim yaptığımız biraz şey, farklı farklı illerde gerçekleşen e, projeler bunlar. E, en sağdaki Kadıköy Boğa Meydanı'nda orada çok böyle buluşma noktası ve insanların çok beklediği birbirlerine böyle işte selamlaştığı bir yerken çok böyle oturacak yer yoktu. Biz buradaki içgörüyü görerek aslında orada biraz daha sonra insanların sosyalleşebileceği, oturabileceği bir yer tasarladık. Burada yine Antakya'da hiç bir anlamı olmayan boş bir duvardı ve insanlar burada yine çok böyle e, bekleyip ayakta kalıp böyle sosyalleşiyorlardı. Buradaki içgörüyü de görüp aslında orada biraz da vakit geçirebilecekleri, etrafı izleyebilecekleri bir alana dönüştürüyoruz. E, bu soldaki örnekte Lüleburgaz'da yine. Aslında buradaki amaç biraz daha e, var olan şeye biraz daha estetik açıdan bakarak oradaki değişim ve dönüşümü insanlar böyle ilham olmayı e, istiyoruz. E, kamusal alan dönüşüm projeleri de aslında bizim Kalamış Parkı'yla başlayan bir süreçti. Burada Nike'ın işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz ve Kadıköy Belediyesi'nin desteğiyle ilk örnek bu olabilir aslında. Hem kamu hem özel sektör hem de e, gönüllülerle birlikte yaptığımız. Kalamış Parkı çok atıl durumda olan bir parktı. Bir e, spor ve hareketlilik alanı aslında baktığımızda hem burada bir skate park hem de şurada bir basketbol alanı vardı. Ee, biz buradaki e, katılımcılarla, yani bu parkın kullanıcılarıyla bir görüşmeler yaptık ve bu görüşmeler doğrultusunda onlardan geri bildirimleri alıp neye ihtiyaçlarının olduğunu bir projelendirip daha sonra bunu Kadıköy Belediyesi ve Nike'a sunduk.
Bu doğrultuda da aslında Kalamış Parkı'nın geldiği nokta bu oldu. E, önceden şurada böyle işte kırk metrelik bir mobilya hattı yoktu. E, bu üç bölü şuradan çıkıyor. Orada insanlar hem çok çalışıyor, e, hem de kaykay sürüyor. Kaykay sürerken böyle eşyalarını koyabilecekleri veya da çalışabilecekleri herhangi bir alan yoktu. Ve şuradan insanlar sürekli kaykay parkından geçip e, sahile doğru gidiyorlardı ve burada kaza ve yaralanmalar oluyordu bundan dolayı. E, biz buraya bir mobilya birimi yaparak aslında oradaki geçişi kapatıp aynı zamanda kaykay kullanıcılarının böyle eşyalarını koyabileceği ya da çalışabileceği bir alan oluşturduk aslında. İnsanların kaykay parkına geçmesini engellediğimiz bir süreç oldu. E, şurada da çok böyle insanların uzanarak gökyüzünü izleyebileceği bir mobilyalar yerleştirdik. Bunların bütün detayları Onaranlar Kulübü'nde e, var, mevcut. Oradan bakabilirsiniz. E, sonraki projede aslında Kafe Depoara, yani biz bu bir şeyler üretiyoruz, bir şeyleri paylaşıyoruz ama insanların böyle e, bir şeyler onarmaya teşvik edebileceğimiz bir alan olmadığını düşündük. Ve bunu yaparken aslında Red Bull ortaklığıyla e, Kafe Reparo onarım istasyonunu kurduk. Burada insanlar e, evlerindeki bozuk, e, onarılması gereken bütün eşyaları getirip e, burada bir uzmanlar dahilinde e, onarım ve üretimleri gerçekleştirdik aslında. E, ya kettle'ını getirenler de olabiliyordu, saç kurutma makinesini, fön makinesini getirenler olabiliyordu. E, uydu alıcısı çok eski bir cihaz, bunu getirenler falan da oldu. Oradaki böyle e, tamir, tadilat ve insanların aslında bu elektronik eşyalarını basit bir onarım yöntemiyle onarabileceklerini, bunu çöpe atmak yerine yeniden kullanıma kazandırabileceklerini e, ilham olmak istedik bu proje doğrultusunda da. E, son olarak e, yaratıcı atölye, yani Balkazar yaratıcı yeni dahil olduğu, Kasım'da dahil olduğu bir proje. Bu proje kapsamında e, Hope Alkazar'da yaratıcı atölyede e, bu atölye, e, farklı farklı atölye kreasyonları gerçekleştiriyoruz Onaranlar Kulübü ile. Buraya gelen herhangi bir atölye katılımcısı e, yeni nesil ve geleneksel üretim araçları hakkında bilgi sahibi ve deneyim sahibi oluyorlar. Yani hiç üç boyutlu yazıcı görmemiş, kullanmamış kişiler gelip burada üç boyutlu yazıcı kullanıp bir deneyim elde edebiliyorlar. Ya da işte hiç ahşapla, matkapla çalışmamış insanlar varsa gelip burada deneyim elde edebiliyorlar. E, bu atölyelere katılmak için de Hope Alcazar'ın programlar kısmındaki e, atölyelere kayıt olabilirsiniz. Orada açıp her ay düzenli olarak atölyeler burada gerçekleşiyor Hope Alcazar'da. E, tamamen biz Onaranlar Kulübü olarak yaptığımız şey e, katılımcı ve kapsayıcı bir e, rol almak aslında. İnsanlara bu şekilde ilham olmak, insanları bu şekilde dahil etmek bu sürece. E, bir Onaranlar Kulübü'nün bir projesine katılıyorsak orada bir e, kapsayıcılığı da ele almamız gerekiyor aslında bizim. E, bunu yaparken de aslında birlikte hareket et e, biraz daha bizim odağımızda oluyor. Doğru araçları, doğru mekanlarda, doğru insanlarla bir araya getirerek aslında Onaranlar Kulübü e, bu projeyi yapıyor. Yani üretme hevesi ve potansiyeli olan her disiplinden insanın ortak sorunlar etrafında toplamaya çalışıyoruz. Bunu da çeşitli araçlar, gönüllüler ve meskenlerle e, çözüm arıyoruz aslında ve yaratıcı fikirler üretiyoruz. E, ürettiğimiz fikirleri de aslında uyguluyoruz.
Ee, burada işte Boğa'daki projenin aslında bunu hiç kaynak yapmamış birisi burada kaynak yapmayı öğreniyor aslında. O Boğa'da projesinin Kadıköy Meydanı'ndaki o oturma birimlerini yaptığımızda bunların tamamen gönüllüler kendileri üretti. Yani hiç e, demir kaynağı yapmayan kişi gelip burada demir kaynağını öğrenip daha sonra bunu uyguladı. E, sosyal uyum projesi kapsamında Türkiye ve Suriyeli gençlerle birlikte e, ihtiyacı olan bir okula kütüphane yaptık. Şu arkada mavi olan e, kütüphaneyi yaptık mesela. Bu tarzda da insanları daha böyle üretime teşvik edecek ve sosyal uyuma hizmet edecek projelerde gerçekleştiriyor Onaranlar Kulübü. E, bu kapsamda yine e, yine Hatay'da yaptığımız proje biraz daha şeydi yine e, sosyal uyum kapsamında gerçekleştirdiğimiz proje. Onun en başında zaten bahsetmiştim. Soldaki projede aslında e, mahalledeki insanları böyle harekete geçirecek bir şeydi. Kadıköy e, Fener Yolu Mahallesi'nde e, birçok insan öyle kendi evlerinin önündeki çöp kutularını çok çirkin buluyordu. Ve sürekli Onaranlar Kulübü'ne bundan bahsediyordu. Lütfen gelin buraya onarın falan. E, biz de insanlara şöyle bir teklifte bulunduk. Dedik ki eğer siz gerçekten bu çöp kutularını onarmak istiyorsanız gelin birlikte onaralım. E, onlara aslında bir alan açıp kendi sokaklarındaki o çöp kutularını böyle boyamaya e, hizmet ettik. Aslında boyamaya e, aracı olduk. Orada bir alan açtık. E, baktığımızda Onaranlar Kulübü'nün aslında temelde paylaş, e, saklama, paylaş, atma, onar ve tüketme, üret gibi mottoları var. Ama bunun altında da yatan farklı farklı değerlerimiz var. Bunlardan birincisi aslında kolektif hareket. Yani biz Onaranlar Kulübü olarak e, altı kişi ama biz asla altı kişi boyun e, altı kişi olarak bu e, hedeflediğimiz şeyi, hedeflediğimiz dünyaya ulaşamayacağımızı düşünüyoruz. Onun için sürekli kolektif hareket etmemiz gerekiyor. Yeni yeni insanları buraya dahil etmemiz gerekiyor. Yaptığımız herhangi bir iş tamamen bir sosyal etkiye hizmet etmesi gerekiyor. E, yani sosyal etkiye hizmet etmeyen, bir sosyal fayda sağlamayan bir projeye aslında bunun etrafında biz birleşmemeye çok özen gösteriyoruz. Yaptığımız projelerin tamamen sürdürülebilir olmasına inanıyoruz ve bunun doğrultusunda çok sıkı e, çalışmalar gerçekleştiriyoruz. E, Hotel Kazar'da zaten sürdürülebilirlik atölyeleri gerçekleştiriyoruz. E, yaptığımız bir şeyin böyle sürdürülebilirliği yoksa aslında e, bir etkisinde olmayacağını düşünüyorum. Ve katılan herkes
Yavaş yavaş bitirebilir miyiz? Ee, galiba sona geldik.
tamamdır.
Çünkü var hala çok seansımız.
Tamamdır. Çok az kaldı.
E, isterseniz bu noktada kapatalım. E, e, çünkü bu son derece güzel bir şey sayfa. Ben de bunu e, aldım. Tüketme, üret, atma, onar ve paylaş. Sunumu kapatırsanız bir sizinle, çünkü pek çok ortamda yeniden bir araya geleceğiz.
Tamamdır.
Buradan arkadaşlarımıza çağrıda bulunun. Altı kişi izlediniz. Herkesi sizin kulübünüze üye olmaya, sizlerle çalışmaya davet ediyorum. Bir de sizden bir çağrı alalım lütfen.
Ya biz de bekliyoruz. Onaranlar Kulübü'nün Onaran formunu doldurarak aslında Onaranlar Kulübü'ne dahil olup oradaki projelere de katılabilirsiniz. Ee, orada bir deneyim ortamına girip bir öğrenme elde edebilirsiniz.
Çok sizi tanıdığıma bu vesileyle çok memnun oldum. Her zaman görüşeceğiz. Projelerinizin artacağını eminim. Hepsini yakından gözleyeceğiz. Çok teşekkür ederiz.